Hak Teala bunun içerisinde de zamanı her zaman aynı olduğu bir durumda değil de belli zaman dilimlerinin önemli olduğu ve öne çıkarıldığı, bu zamanın kendisinden değil, zamana atfedilen bir değer.
Hı hı.
Ne kadar anlamlı derseniz şu kadar anlamlı. Hani daha fazlasını araştırmak isteyenler, daha fazlasına kavuşmak isteyenlerin peşini kovalayacakları bir süreç.
Hmm.
O bakımdan bize açtığı fırsat bakımından anlamlı.
Evet.
Düşünün ki koca bir sene var. Bu senenin içerisinde belli vakitler var. Gün, mesela gün planında baktığınızda sabah namazı vakti var, öğlen namazı vakti var.
Hı hı.
Efendim farz namazları siz bu aralıklarda da kılabiliyorsunuz ama tam vaktinde kılmak daha başka.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kim sağlar? Peşine düşen, yani ilgisi daha yüksek olan, titizliği, hassasiyeti daha yüksek olan bu kulla ilişkin bir şeydir aslında.
Hı.